Git. Öyle bir git ki bahara ermesin gidişlerin. Git ki hazanda solsun gülüşlerin. Nutkunda tutulsun heveslerin. Git. Git. Dökül nisan yağmuru gözlerimden öylece. Uzaklaş. Uzaklaş gecemin kanayan düşlerinden, kanımın zerresinden, dilimin hecesinden, ömrümün hücresinden. Al, al götür kendini. Git, git. Kaderim diz çökse de yokluğunun kederine, içimden söküle söküle, gözümden döküle döküle, ömrümü tükete tükete git. Git, git artık. Git ki sesine soyunmasın gün, gülüşüne yanmasın gece. Yaban değmiş yüreğini, bıçak sırtı sözlerini, al götür kederimden. Git, git, git. Git ki koşar adım gidişine, uygun adım kanasın gözyaşlarım. Git, git, git ki duaya dursun yüreğimin elleri. Kaldırayım musallahtan kefensiz bedenini. Öyle bir git ki bırakma, bırakma bana beni. Kalemim, kalemim bir daha yazmasın seni. Git, git artık yeter. Git. Neşenur Ebrar.